Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deprem çantamızı hazırlıyoruz. Bizim normalde hazırda bir çantamız vardı ama e, bu kadar böyle teçhizatlı değildi. Eksiklerimiz çok fazlaydı. E, ama hani bu son depremden sonra da artık herkesin de e, bilinçlenmesi amacıyla hem bu videoyu çekmek istedim hem de eksiklerimi bir an önce tamamlayıp e, çantamı hazır hale getirdim. Şimdi sizlerle birlikte içinde neler var inceleyelim. Kıyafet kısmından başlayayım önce. Kalın battaniye çantaya sığmazdı. Ben de ince bir battaniye tercih ettim. Zaten çantamızı şöyle gösterecek olursak şöyle şu şekilde bu boyutlarda, çok fazla büyük değil, orta boy. Yan taraflarında gözleri var böyle, içinde de gözleri var. En sonunda zaten malzemeleri gösterdikten sonra en son yerleştirmesini de yapacağım. Bir battaniye. Burada e, çoraplar ve iç çamaşırları var. Burada kıyafetlerimiz var. Dışarıda lazım olabilecek, evimize giremezsek diye kıyafetler var burada. Mevsime yönelik. Ee, onun dışında dışarıda kaldığımızda ihtiyaç olabilecek kremler, ilaçlar, antibiyotik vesaire. Onları bir poşette toparladım ben. Eldiven ve maske yine küçük bir poşet, poşete koyduk. Spançlarımız var. Batikon bir kutu. Kolonya, dezenfektan, hani hangisini tercih ederseniz. Ee, bir tane makas, küçük boy makas. Büyüğü hani çok yer kaplar diye küçük e, tercih ettim. Ee, çöp poşeti, bir rulo tuvalet kağıdı, e, peçete koydum. Hani mevsim şartları, burnumuz vesaire akar. Burada e, elastik sargı bezleri, elastik bandajlar var. Allah korusun bir yerimizde bir sıkıntı bir şey olursa diye. Hani yara bantlarımız var. Bir tane turnikemiz var. E, plasterimiz var bir kutu. İlk yardım malzemelerimiz bu kadar. E, şimdi gıda kısmına geçiyorum. Gıda kısmında da e, uzun ömürlü, yani e, uzun süre gidebilecek, hani yıllarca dayanabilen şeyleri genelde tercih e, ettik. E, konservemiz var. İki tane. Ton balığı var. Bunlar çok uzun süre gidiyor. Hani yıllarca çantada kalabilir. Meyve suyu var. Enerji versin diye iki tane. üç paket bisküvi var. Yine aynı şekilde tokluk hissi yaratsın diye tam buğday ununu tercih ettim özellikle ikisini. Bir tanesi normal. Hani tokluk hissi yaratsın, dışarıda işte hiçbir şeye ulaşamazsak diye böyle. Bir buçuk litrelik suyumuz var. Gıda kısmı da bu şekilde. Bir tane düdüğümüz var.
Yedek pilimiz var mutlaka. El fenerimiz var küçük. Bu pillerle çalışıyor. Pillerini bilerek çıkarttık çünkü ne zaman kullanacağımızı bilmiyoruz. İçinde akabilir. Ee, o zaman hiç kullanamayız. O yüzden böyle bu şekilde yanına yedek olarak koyuyoruz. Bir tane çakmak. Gazı dolu. Bir tane power bank. Bunun iki uçlu zaten. Ee, ikimizin telefonu da buna e, uyumlu. O yüzden bunu tercih ettim. Böyle bu şekilde de çanta olarak yaptım. Bir tane kalem ve defter gerekli. Ayrıca bu defterin bir özelliği de içinde telefon numaraları var. Yani eşimin ve benim ayrı olarak ben bunları kategorize ettim. İşte yakınlarımızın, ulaşabilecek numaraların, önemli numaraların böyle notlarını aldım buraya. Onları çünkü o sırada telefon bozulabilir, farklı bir yerden telefonuna ulaşabilmemiz gerekebilir vesaire diye. O yüzden buraya notlar aldım. Bu da bu şekilde. Önceki çantamızda para yoktu. Ama ben tekrardan listeye, hani güncel halini tekrardan bir bakmak istedim. Bayağı bir araştırdım ve paranın da olduğunu gördüm. E, tabii mantıklı, hani cüzdanı alamayabiliriz vesaire o sırada diye ama hani çok yüklü bir para da koyamayız. Ben elli lira koymayı tercih ettim. İnşallah o canavliyle cüzdanımızı alabiliriz diye düşünüyorum inşallah. Deprem çantasında olması gereken önemli e, eşyalarımız bunlar. Eğer ki sizin daha büyük çantanız var ve daha böyle e, fazla şey taşıyabilirim dersiniz, gıdayı arttırabilirsiniz, suyu arttırabilirsiniz. E, tuvalet kağıdı gibi hani kişisel malzemeleri e, evdeki kişi sayısına göre arttırabilirsiniz. Biz iki kişiyiz diye ben bu kadar az koydum, yeterli diye düşündüm. E, bunları dediğim gibi kendi ailenizin sayısına göre, ihtiyacına göre arttırıp azaltabilirsiniz. E, ama bunlar olmazsa olmaz listeler. Araştırıp bunları tamamlamış olduk. Hadi şimdi birlikte bunları yerleştirelim.
İçinde bu şekilde gösterelim. En üstte yiyecekler gelecek şekilde ayarladım. Yiyecekleri bir poşete koyarsam daha mantıklı olur gibi geldi. Onu daha sonra ayarlayacağım. Hani akma, dökülme vesaire olmasın, kıyafetlere de karışmasın diye. Ee, ilk yardım malzemelerini bu köşeye direkt koydum. Suyu buraya yatırdım. Ee, ilaçlar bu tarafta. Burada teknolojik şeyler bu gözde. Bu gözde de e, elastik bandaj vesaire o tarz malzemeler. Böyle kapatalım. Evet. Deprem çantamızı hazırladık. E, neredeyse eksiği hiç yok denebilir. E, ama düzenini biraz daha farklı yapabiliriz. Dediğim gibi gıdaları bir poşete koymayı düşünüyorum. İnşallah bu videoyu izleyenlere yardımcı olur bu video. Çünkü e, herkesin evinde olması gereken bir çanta mutlaka ve mutlaka. E, çünkü e, doğal afetler sık sık olabiliyor, meydana gelebiliyor. Daha yeni başımıza geldi İzmir'de. O yüzden de e, mutlaka e, bu videoyu izleyenlerden ricam siz de hemen kalkın en kısa zamanda deprem çantanızı hazır edin. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.